Herkese merhaba. Biliyor muydunuz? Bazen en büyük devrimler en beklenmedik başarısızlıklardan doğar. İşte bugün tam da böyle bir hikayeye bakacağız. Yapay zekanın basit bir market listesi görevinde nasıl çuvalladığını ve bu ufacık hatanın inovasyonun oyun kitabını nasıl baştan yazdığını göreceğiz. Peki, düşünün bir, elinizdeki en iyi, en güçlü yapay zeka bile yetersiz kalırsa ne olur? İşte bu soru çok önemli. Çünkü bize gösteriyor ki en gelişmiş sistemler bile bazen en basit mantık adımlarında fena halde zorlanabiliyor. Ve bulunan çözüm, işte o çözüm bizim yapay zeka ile çalışma şeklimizi kökünden değiştiriyor. Şimdi olay şu. I B M'de yaşanan senaryo aslında çok basit. Yapay zekaya diyorlar ki al sana eksik market ürünleri listesi, bir de çalışanın bu eksiklikler için düştüğü notlar var. Bu ikisini karşılaştır ve bana bir açıklama olup olmadığını söyle. Kulağa basit geliyor değil mi? Ama işte yapay zekaya tek bir dev komut verme yaklaşımı tam da burada çöküyor. Çünkü model stokta kalmamış gibi mantıklı bir sebeple M canım istemedi gibi tamamen anlamsız bir not arasındaki o incecik farkı bir türlü anlayamıyor. Ve işte bu küçük nüans o devasa modelin kafasını karıştırmaya yetiyor da artıyor bile. Peki tamam, tek bir büyük adım işe yaramıyorsa çözüm ne? Cevap aslında çok mantıklı, problemi küçük, lokma lokma yönetilebilir parçalara ayırmak. İşte biz buna aracı odaklı iş akışı diyoruz. Yani böl ve yönet taktiği. Peki nedir bu aracı odaklı iş akışı tam olarak? Aslında konsept çok basit. Büyük, karmaşık bir problemi alıyorsunuz ve onu küçük, mantıklı parçalara bölüyorsunuz. Tıpkı bir yapbozu birleştirmek gibi her parçayı tek tek sırayla çözüyorsunuz. Gelin I B M'in bu problemi nasıl çözdüğüne bakalım. Dört adımlı jilet gibi bir plan kullanmışlar. İlk olarak sadece açıklaması olan ürünleri dışarı atmışlar. İkinci adım bu açıklamaların geçerli olup olmadığını sınıflandırmak. Sonra geçerli listeyi orijinalle karşılaştırıyorlar ve son olarak da nihai raporu oluşturuyorlar. Fark ettiniz mi? Her adımın tek bir görevi var. Net, odaklı ve basit. İşte bu güçlü alıntı bizi o küçücük market listesi probleminden alıp yapay zekanın devasa, toplumu değiştiren etkisine getiriyor. Bakın bu çok önemli. Çünkü yapay zeka artık basit bir araç değil. Resmen tıpkı yüz yıl önceki elektrik gibi yeni bir çağın temel gücü. Peki bu devrimi ne ateşliyor? Aslında üç temel direği var. Birincisi veri, yani bu yeni motorun yakıtı. İkincisi teknoloji, yani motorun ta kendisi. Ve üçüncüsü de yetenek, yani bu motoru yönetecek mimarlar. Unutmayın, bu üçü bir araya gelmeden en güçlü motor bile bir adım ileri gidemez. Şimdi işlerin gerçekten heyecanlaştığı yere geliyoruz. Yapay zekanın sadece yeni bir araç olmakla kalmayıp bildiğimiz inovasyon sürecini, o dört klasik adımı nasıl baştan aşağı değiştirdiğine, onlara nasıl süper güçler yüklediğine bakacağız.
Biliyorsunuz inovasyonun klasik formülü bellidir. Önce bir fikir ara, sonra en iyisini seç, onu hayata geçir. Yani uygula ve son olarak sonuçlardan öğren. Yıllarda bu böyle ama şimdi yapay zekanın bu adımların her birini nasıl turbo şarj ettiğine bir bakalım. İlk adım, arama. Eskiden bu adım neydi? İlham perisinin gelmesini beklemek, parlak bir fikrin kafamızda şimşek gibi çakmasıydı. Ama şimdi durum çok farklı. Yapay zeka, devasa veri yığınlarının içine dalıyor ve biz insanların asla göremeyeceği gizli kalıpları, akıl almaz bağlantıları bularak resmen yeni icatlar yapıyor. Ve sonuçlar gerçekten akıl almaz. Bakın, DeepMind'ın AlphaFold'u biyoloji dünyasının tam elli yıldır çözemediği protein katlanması problemini çözdü. Bitti. İlaç keşfi mi yüz kata kadar hızlandı. Bu artık bir varsayım falan değil. Bu bilimin her gün gözümüzün önünde yeniden yazılması demek. Tamam, harika bir fikir bulduk. Sırada ne var? Uygulama. İşte yapay zeka burada da devreye giriyor ve normalde haftalar, hatta aylar sürebilecek tasarım veya kodlama işlerini saatlere, bazen dakikalara indiriyor. Bu inanılmaz bir hızlanma. Mesela şu rakama bakın, yüzde kırk beş, eksi yüzde kırk beş. Bu ne biliyor musunuz? Airbus için yapay zekanın tasarladığı bir uçak parçasındaki ağırlık azalması. Havacılıkta her bir gramın ne kadar kritik olduğunu düşünürseniz bu rakamın ne anlama geldiğini anlarsınız. Bu bir devrim. Ama durun, dahası var. Sadece daha hafif değil. Aynı parça aynı zamanda yüzde sekiz daha sağlam. Yani hem daha hafif hem daha güçlü. Bu fizik ve mühendislik kurallarının resmen yeniden yazılması demek. İnsan aklının sınırlarının ötesinde bir tasarım. Ve geldik son adıma, öğrenme. Eskiden nasıldı? Bir ürünü piyasaya sürerdiniz ve işiniz biterdi, değil mi? Artık tam tersi. Asıl iş o zaman başlıyor. Yapay zeka, kullanıcı verilerini gerçek zamanlı olarak analiz ediyor ve ürünü sürekli olarak durmaksızın iyileştiren canlı bir döngü yaratıyor. Peki bu durmak bilmeyen öğrenme ve iyileştirme döngüsünün parasal değeri ne olabilir? Size bir rakam vereyim. Tam bir milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız. Netflix'in o meşhur öneri motoru sırf doğru içeriği doğru kişinin önüne getirerek şirkete her yıl bu kadar para kazandırıyor. İşte verinin gücü bu. Peki tüm bunlar bizi nereye getiriyor? İnovasyonun yeni kurallarına. Artık en önemli olan şeyler bile temelden değişti. Oyunun kuralları resmen yeniden yazıldı ve şimdi bu yeni kurallara odaklanacağız. Bu tablo değişimin ne kadar büyük olduğunu gözler önüne seriyor. Eskiden kilit kaynak neydi? Sermaye ve iş gücü. Şimdi ne? Veri. Peki değer nasıl korunurdu? Patentlerle, kodlarla. Artık nasıl? Verinin kontrolüyle.
Ve belki de en önemlisi, insanın rolü. Eskiden problem çözen bizdik, şimdi ise asıl görevimiz çözülmeye değer doğru problemi bulan olmak. Bu, zihniyetimizde devrim demek. Yüzyıllar boyunca inovasyonun formülü aslında çok basitti, değil mi? Bir icat yaparsın, sonra da onu ticarileştirirsin. İcat çarpı ticarileştirme. Sanayi devriminden beri bu denklem neredeyse hiç değişmedi. Ama şimdi bu basit denklemin tam kalbine dev bir çarpan olarak yeni bir şey giriyor. Veri. Artık veri sürecin bir yan ürünü falan değil, denklemin kendisi, anahtarı. Ve onsuz bu denklem artık çözülemiyor. İnovasyon formülü veri olmadan işlemiyor. Ve işte bu gerçek bizi bugünün en can alıcı sorusuna getiriyor. Madem ki gelecekteki tüm rekabet avantajı tamamen veriye bağlı, sizin şirketiniz o paha biçilmez veriyi toplamak, işlemek ve ondan gerçek bir değer yaratmak için bugün ne inşa ediyor? Düşünün, çünkü bu sorunun cevabı yarın bu oyunda olup olmayacağınızı belirleyecek tek şey olabilir.